Arkadaşlar merhaba. Bugünkü örnek uygulamamızda Fibonacci serisini uygulayacağız. Hemen konsol ekranımızı açıyorum. Fibonacci serisi ilk değeri 0, daha sonra 1 olan ve devam eden sıralamada ilk iki değeri toplayarak yazan bir seridir. İlk değerimiz 0, ikinci değerimiz 1, üçüncü değerimiz ilk iki değerimizi topladığımız için 1 olacak. Daha sonraki değerimiz 2 olacak. Daha sonraki değerimiz bir önceki değer 2 ve ondan önceki değer 1 olduğu için 3 olacak. Daha sonraki değerimiz 5 olacak şeklinde devam eden bir seridir. Biz bunu kodlamayla yapalım hemen. İlk değerimiz zaten kendisi ekrana yazacağımız bir değer olacağı için 0. İkinci değerimiz 1 olduğu için bu değerleri bir değişkende tutuyorum. İki değişkende. Daha sonra int boyutu kullanıcıdan alacağım. Console read line diyelim. Sayısal değer olduğu için int parse'a dönüştürdüm. Almış olduğum bu boyut yani ilk de iki değerimiz zaten belli olduğu için en az 3 ve 3'ten büyük olması gerekiyor. O yüzden bunu if şartlarıyla, koşullarıyla bir sorgulayalım. Boyut eşit eşit 1 ise sadece birinci değeri yazsın. Yani 0. A'yı yazsın. Şöyle boşluk bırakıyorum. Bir de tire koyayım. Belki ikinci değeri peşin. Else if diyerek eğer boyutumuz 2 ise, 2 boyutluysa sadece A ve B'yi yazmasını sağlayacağım. Evet, şu A'yı da şunu B yapalım. Tamam. Eğer boyutumuz else if diyorum. Boyut büyükse 2'den. Artık bir for döngüsünü çalıştıracağız. Boyutumuz 3'ten başlayacak for döngüsünde ilk değerimiz. Çünkü 1 ve ikinci değeri zaten burada yazdıracağım için ikinci, üçüncü değerden itibaren devam edecek ve boyutumuza kadar döngümüz dönecek. I artı artı. Burada bir değişken değeri gireceğiz. Şunu readline diyeyim de aşağı satıra inmesin. Write diyorum sadece. Şuraya bir C değişkeni oluşturuyorum. Bunu tabii şurada oluşturacağım ki int c eşittir a artı b. İlk iki değeri topla ve ekrana yaz diyorum. Şöyle boşluk bırakmak için bunu yapıyorum. Evet. Peki kullanıcıdan alacağım değer eksi bir değer olursa ya da sıfır olursa ne yapacağız? Bunu da else diyerek Bir uyarı olarak verebiliriz. Pozitif bir değer giriniz diyelim. Başka da zaten seçenek kalmadı. If, if, else if şeklinde tüm seçenekleri girdik. Şimdi ekranda bir yazalım. Örneğimizi çalıştıralım. Konsola readkey diyerek durduruyorum ekranı. F5'e bastım. Birinci değerim 1 sıfırdı. Evet, bir boyutlu girersem 0 yazacak. İki boyutlu girersem 2 yazdım. İki boyutlu girersem 2 yazdım ama hata verdi. 2 else if boyut. Şurada boyut 2. Evet, boyut 2. Şurayı boş bırakmışım. Buraya 2 değer girilirse şunu CTRL ile birlikte taşırsam kopyalıyor arkadaşlar. Buraya oradaki şeyi aşağıya tamamen taşımışım. 2'ye bastım. 2 boyutluysa 0 ve 1'i yazıyor. F5'e basıyorum. 3. 3 boyutluysa 0, 1, 1 yazıyor. 4 boyutluysa 0, 1. Burada bir hata yapmışız sanırım. Onu hemen bulalım. Boyutumuz ilk değerleri yazdıktan sonra for döngüsünde ince. Tabi şurada toplama A eşittir B diyeceğiz. B eşittir C diyeceğiz ki bir önceki değerleri almış olsun döngüde. Bir daha F5'e basıyorum. Evet. 4 diyorum. Gördüğünüz gibi 0, 1, 1, yani ilk iki değeri toplayarak burada iki değerini yazdı. Bir de 5 değeri, 5 boyutlu dizimizin sorgulamasını yapalım. 5'e bastım. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi ilk iki değeri topluyor ve yazıyor. Bir de 6 boyutlu yapalım. 6. Evet, gördüğünüz gibi ilk iki değer 2 ve 3 olduğu için 5 diye yazıyor. Bir de negatif bir değer girelim. Eksi 5 diyorum. Pozitif bir değer girin şeklinde bir uyarı veriyoruz. Örneğimiz bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.